Evet, ilk sorumuzun çözümüyle başlayalım arkadaşlar. Hangisi bir düzgün çokgendir diyor. Düzgün çokgende şartımız tüm açıların ve tüm kenarların birbirine eşit olması lazım. O yüzden cevap Bursa. Evet, hangisi yanlıştır diyor. C köşesinden iki tane köşegen çizilebilir demiş. Bakalım, C'den A'ya köşegen çizebiliyoruz ve C'den E'ye köşegen çizebiliriz. B ve D onun komşusu olduğu için köşegen çizemiyoruz. Evet, iki tane doğru. beş iç açısı vardır. Doğru. Bir iç açısının ölçüsü yüz yirmi beş derece ise dış açısının ölçüsü elli beş derece olması gerekiyor diyor. Bunun doğruluğuna nasıl emin olabiliriz? İkisini topladığımız zaman yüz seksen derece oluyorsa evet diyebiliriz. Çünkü bu bir düzgün çokgen değilse biz bunun bir iç açısını yüz yirmi beş kabul edebiliyoruz. Her bir iç açısının ölçüsü yüz on derecedir. Hayır, her bir iç açısı eşit olacaksa e, düzgün beşgen olması lazım. E, beşgenin iç açılar toplamı beş yüz kırk olduğu için her bir açıya kaç derece düşeceğini bulmak için beşe bölmemiz lazım. Yani cevabımızın yüz sekiz olması gerekiyor. D şıkkı yanlış cevap. Bir altıgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Arkadaşlar n eksi iki çarpı yüz seksen formülümüzde n gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? altı. Bu işlemi yaptığımız zaman cevabımız yedi yüz yirmi gelecek. Buraya geldik. Burada bir beşgenimiz var. Beşgenimizin iç açılarını toplamamız gerekiyor ve pardon, bu bir beşgendi. bir, iki, üç, altıgen. Altıgenimizin iç açılar toplamını biraz önce yedi yüz yirmi olarak bulmuştuk sizlerle beraber. O zaman bu beş tane açıyı toplayıp yedi yüz yirmiden çıkaralım. yüz on, yüz on daha iki yüz yirmi yapıyor arkadaşlar. Peki yüz beş, yüz otuz beş daha ne yapar? iki yüz kırk yapar. Ve iki yüz kırka da yüz kırk ekleyeceğiz. dört, dört daha sekiz, iki daha on. Şuraya yazıyorum artık toplamını. Elde var bir, iki, iki daha dört, bir daha beş, bir daha altı. Çıkarttığımız zaman o geri kalan açıya yüz yirmi derece düşüyor. Evet, yukarıda bir beşgen ve düzgün bir beşgen bu. O zaman bütün açıları ve bütün kenarları birbirine ne olacak çocuklar? Eşit olacak. Ve içeride de bir eşkenar üçgen varmış. Eşkenar üçgenin bir açısı kaç derecedir çocuklar? yüz sekseni ne yaptık? üçe böldük. altmış altmış olarak açılarını bulduk. Peki bunun tamamının kaç derece olduğunu biliyoruz. Biraz önce beş yüz kırkı beşe bölerek yüz sekiz bulmuştuk. Hatırlayın. Tamamı beş yüz kırk. E, beş tane açı var. beşe böldüğümüz zaman bir açı yüz sekiz oluyor. yüz sekizden de altmışı çıkarttığımız zaman cevabımız ne geldi? kırk sekiz geldi.
Bir kenar uzunluğu sekiz santim ve bir iç açısının ölçüsü yüz elli altı derece olan bir düzgün çokgenimiz varmış. Bu soru güzel. Bakın bu soruda önemli olan biz bir açıyı nasıl buluyoruz bir düzgün çokgende? Arkadaşlar bu formülümüz bizim iç açılar toplamını veriyor. Bu neydi? Ne? Kenar sayısıydı. Peki biz bu toplamı n tane kenara bölersek bir tane açının ölçüsünü bulmayacak mıyız? Bulacağız. Yani bunun neye eşit olması lazım? yüz elli altı dereceye. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Bakın burada gizli bir bir var. Bunu da içeriye dağıtalım. yüz seksen n eksi yüz seksen çarpı ikiden üç yüz altmış geldi ve burası da yüz elli altı n oldu. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacağız. yüz seksen n'den yüz elli altı n'i ne yapmak zorundayız? Çıkarmak. Karşıya da ne geldi? üç yüz altmış derece geldi. Bunları çıkardığımız zaman yirmi dört n olduğunu görüyoruz. Bir n'i bulmak için üç yüz altmışı yüz yirmi dörde ne yapacağız? Böleceğiz. üç yüz altmış bölü yirmi dört. Buradan ne gelecek cevabımız arkadaşlar? Bir defa var. yüz yirminin içerisinde yirmi dört, beş defa var. Yani bu bir düzgün on beş genmiş. E bir kenarı sekiz ise on beş tanesi sekizdir. Yani on beş tane sekiz yan yana gelip ne yapacak? Bakın çevre uzunluğunu soruyor bize. Buradan cevabımız yüz yirmi santim geldi. Bir dış açısının ölçüsü otuz derece olan bir düzgün çokgen. Arkadaşlar bütün çokgenlerin iç aç-, dış açılar toplamı, özür dilerim, dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Bir tanesini sorduğu için, düzgün olduğu için her birine eşit derece düşecek. O zaman üç yüz altmış derece, bir açısı da otuz derece ise kaç tane otuz bir araya gelip üç yüz altmış yapar? Bunu soruyor bize aslında. Cevabımız on iki. Yani bu bir on iki genmiş. Düzgün on iki gen olması gerekiyor. Bakın yine bir beşgen var elimizde. Bunların toplamının biz ne olduğunu biliyoruz. beş yüz kırk. Bir tane açıyı vermiş doksan. doksanımızı çıkartalım. on dörtten dokuz çıktı. Kaç geldi arkadaşlar? beş geldi. Burası dört yüz elli oldu. Yani buradaki A, E, B ve C açılarının toplamının dört yüz elli olması lazım. üç, beş, sekiz, on. on tane X geldi. Peki burada e, eksi on ile artı on birbirini götürdü. beş, kırk beş daha elli geldi. O zaman bu neye eşit? dört yüz elliye. dört yüz elliden elli çıkarttık. dört yüz. dört yüzü ona böldük. O zaman x'imiz ne geldi? kırk olarak geldi.
Yine bir düzgün altıgenimiz var. Peki bu düzgün altıgen ne demek? Bütün kenarları ve bütün açıları birbirine eşit olacak demek. Arkadaşlar bir önceki sorularda düzgün altıgenin iç açılar toplamının yedi yüz yirmi olduğunu bulmuştuk. Peki bir açısını bulmak için altı tane açı bir araya gelip yedi yüz yirmi yaptıysa bir açı ne oldu? yüz yirmi derece oldu. O zaman buraya yüz yirmi yazdık. Şuraya da yüz yirmi yazdık. Peki burası ikizkenar üçgen değil mi? Bu iki üçgen ikizkenar üçgen. O zaman buralara yüz yirmiden yüz seksenden yüz yirmiyi çıkartıp kaç derece düştüğünü anlıyoruz. altmış derece. Peki altmışı bu iki açı nasıl bölüşecekler? otuz otuz. Çünkü eşit olmak zorundalar. Aynı şey buradaki üçgen için de geçerli. E peki burasının tamamı kaç dereceydi? yüz yirmi dereceydi. O zaman yüz yirmiden altmışı çıkarttığımız zaman geriye o soru işaretimize kaç derece geliyor? altmış derece kalıyor. Buraya geldik. Arkadaşlar burada bakın paralellik yok. Paralellik varmış gibi işlem yaparsanız hata edersiniz. Paralellik varsa bunu size soruda belirtmek zorunda. Biz burada doğru açılardan gideceğiz. Doğru açılar birbirini yüz seksene tamamlıyordu. O zaman yüz seksenden yüz on ikiyi çıkarttığımız zaman buraya altmış sekiz kalması gerektiğini biliyoruz. yüz seksenden altmış iki çıkarttığımız zaman burasının yüz on sekiz gelmesi gerektiğini biliyoruz. yüz seksenden elli sekiz çıkarttığımız zaman burasının da yüz yirmi iki gelmesi gerektiğini biliyoruz. Şimdi burayı bulmak için dörtgenin iç açılar toplamı her zaman üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Dörtgenin iç açıları da dış açılarının da toplamı her zaman üç yüz altmış derece olacak. Bunları toplayıp ne yapalım? Çıkartalım. Şu ikisini topladığımız zaman yüz kırk yapıyor. altmış sekize de topladığımız zaman iki yüz sekiz yapıyor. Çıkarttığımızda da cevabımız elli iki derece gelecek. Yani K açısını bulduk. Bakın yine bir dörtgen verilmiş. Hepsinin toplamının üç yüz altmış olması lazım. dört, dört daha sekiz, sekiz, yedi daha on beş, üç daha on sekiz. on sekiz x. Şimdi buraya geldik. beş, on, on beş oldu. Artı on beş, eksi on beşi götürdü. O zaman on sekiz x'in neye, neye eşit olması lazım? üç yüz altmışa. O zaman buradan bir x'imiz yirmi geldi. Bize de zaten x kaç derecedir diye soruyor. Cevabımız Ceyhan. Evet, burada kalalım. Buradaki konunun devamını bir sonraki canlı eğitimimizde de yapıp yine buraya atacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.